Merhaba. Bugün e, bu videoda insanlara güvenmekten bahsetmek istiyorum. Yani hatalı inanma ve güvenme algımızdan. Çoğu insan e, insanlara güvenip güvenmeme konusunda içinde oluşan güven duygusunu baz alır. İşte ben bu kişiye güvendim ya da ben bu kişiye güvenmedim şeklinde e, bir tanımlama yapar. Buna göre bir tavır alır, bir pozisyon, bir tutum belirler. Oysa içimizde oluşan güven ne derece önemli bir e, kriterdir? Bu e, kriter ne kadar sağlıklıdır? Yani bir insan hakkında içimizde bir güven duygusu oluştuğunda bu gerçekten de o insanın güvenilir olduğu anlamına mı gelir? Kesinlikle hayır. İçimizde e, muhatap, muhatap olduğumuz, ilgilendiğimiz kişiyle ilgili bir güven duygusu oluştuğu halde o kişi yine de güvenilmez ve güvensiz olabilir. Tam tersine içimizde bir güven duygusu oluşmadığında muhatap olduğumuz yahut ilgilendiğimiz kişi e, güvenilir de olabilir. Demek ki güven duygusu oluşup oluşmaması, içimizde bir güven duygusunun ortaya çıkıp çıkmaması bu anlamda bir kriter, bir ölçü değildir. Ancak çoğumuz maalesef burada bu şekilde bir hatalı algı içine giriyoruz. Dolayısıyla yanlış kararlar veriyoruz. Hatalı pozisyonlar takınıyoruz. Ya ben henüz o insana tam güvenemiyorum. Çünkü içimde henüz bir güven hissi oluşmadı. Henüz içimde bir güven duygusu ortaya çıkmadı. Sanki o güven hissi, o güven duygusu oluştuğunda, ortaya çıktığında bu birebir anlamda o kişinin güvenilir olduğunun garantisi olacakmış gibi. Hayır. O halde bir insanın güvenilir olup olmadığını somut, nesnel, e, haricimizdeki, dışımızdaki bir takım faktörler ve kriterler çerçevesinde değerlendirmeliyiz. Bu konuda içimizdeki duyguyu asla tek başına ölçü almamalıyız. Daha önceki bir videomda bahsettim. E, duygu, his rüyalara benzer. Evet, görürüz. Bize bir şeyler telkin eder ancak gerçeği yansıtmaz. Rüyamızda bir yakınımızın öldüğünü görmek, gerçek anlamda, gerçek dünyada bir yakınımızın öleceğinin habercisi, işareti, göstergesi olabilir mi? Bakın aynen bunun gibi. Maalesef nice insan hatalı güven, hatalı inanma algısı yüzünden nice mağduriyetler yaşıyor.
Çünkü tek kriter olarak içindeki o güven duygusunun oluşup oluşmamasını baz alıyor. O güven duygusu oluşmamışsa vazgeçiyor. Belki de çok güvenilir bir insan olduğu halde yine tam tersine içinde o güven oluştuğunda artık güvenebileceğini zannetmeye başlıyor. Aslında hiç güvenilmez olduğu halde. Bu işin çok önemli bir tarafı, madalyonun önemli bir yüzü. Bir diğer yüzü ise insanlara asla güven olmaması gerektiği inancımız hakkında. Aslında insanlara yüzde yüz güvenmek mümkün değildir. Bu kendimiz için de geçerlidir. Yani kendimize dahi yüzde yüz güvenemeyiz. Çünkü biz insanız. Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olmamız belki bizi diğerlerine göre bir derece daha fazla güvenilir yahut güvenilmez yapabilir. Ancak kumaşımızın insan olduğunu, hamurumuzun, mayamızın çiğ süt emmiş bir insan olduğunu asla unutmamalıyız. Bakın Allah dahi Kur'an'da insanoğlu şüphesiz ki nankördür diyor. Hacı amca hariç, Hüseyin Hazretleri hariç, şu veli kul, bu gavs, şu şeyh, öbür kutup demiyor bakın, ayrım yapmıyor. Hocalar hariç, imamlar hariç, hacı amcalar hariç demiyor. İnsanoğlu şüphesiz ki nankördür diyor. Allah bakın genel bir ifade kullanıyor. Aslında fıtratımızı, mayamızı, hamurumuzu ortaya koyuyor. Bir insanın on sene boyunca güvenilir olması, on birinci yılda da güvenilir olacağının garantisi değildir. Bakın bir fikir verir, muhtemelen yüzde doksan öyledir. Yani on yıl boyunca güvenilir olmuşsa on birinci yılda da güvenilir olma ihtimali yüksektir. Ancak bu yüzde yüz bir garanti değildir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Hani aşırı genellemeyin, ne iyi insanlar var vesaire denir. Hayır, genellemiyorum bakın. Bir olasılıktan bahsediyorum. Tedbirli olmanın öneminden. İnsan velev ki o ana kadar güvenilir dahi olsa değişebilir. Bir kitap okur değişir, rüya görür değişir. İki insandan peş peşe kazık yer değişir. Bir iki işi rast gitmemiştir. O günden sonra farklı bir insan olmaya söz vermiştir. Bundan sonra artık ben böyle olacağım demiştir.
O anlamda bir tutum değişikliğine gitmiştir, bunun kararını vermiştir vesaire. Biz bunlarla ilgilenemeyiz. Kim güvenilir, kim değil. Aa, bu güvenilir, yok yanılmışım. Bu güvenilmez değil, aslında güvenilirmiş, kahretsin. Bunlarla bir hayat geçer mi? En güzeli kapını kitlemektir. Yani kim hırsızdır, kim değildir. Kapımın önüne gelen bu adam hırsız mı? Yok bu sanki benzemiyor. Ama bu dün de gelmişti. Yok bunun yanında başkası da var. Bakın bunlarla bir hayat geçer mi? En güzeli kapını kilitleyeceksin, rahat edeceksin. Bu nedir? Her zaman için bir ihtiyat payı, bir güvensizlik payı olasılığı tanıyacaksın. Kendi tedbirini kendin alacaksın. Ben sana güvenmiştim. Sen bana bunu yaptın diyoruz. O kişi tamam hatalı. Ancak o kişiye güvenip bütün ipleri onun eline verip tamamen e, güven beklentisi içerisine girip sonra da bu hayal kırıklığını yaşama sonucunda bizim hiçbir rolümüz yok mu? Biz neden güvendik? Biz yüzde yüz güvenmeseydik tedbir almaz mıydık? Tedbir alsaydık o kişinin güvenilmez olması, güvenilir olmayışı bizi yine bu şekilde etkileyebilir miydi? Hayır. Hırsız kapı açıksa eve girer. O kişi istediği kadar hırsız olsun. Hırsızın eve girebilmesi sadece hırsız olmasına bağlı değildir. Sizin evi iyi kitleyip, kapıyı iyi kitleyip iyi kitlemediğinize de bağlıdır. Siz kapınızı iyi kitleseydiniz o kişinin hırsız olması hırsızlık sonucu için yeterli olabilir miydi? Hayır. Bakın burada da böyle. Eğer bir kazık yemişseniz, bir hayal kırıklığı yaşamışsanız burada sizin de bir payınız var. Size kim dedi yüzde yüz güven diye, yüzde yüz inan diye? Peki güven ve inan, inanç olmazsa, yani insanlara güvenmeyeceksek, insanlara inana, inanamayacaksak nasıl bir yaşam ortaya çıkar? Yani bu yaşam nasıl sürer? Nasıl evlenebiliriz? Nasıl sevgili olabiliriz? İnsanlara güven olmayınca olur mu? Evet olur. İnsanlara güvenmeden de olur. Sonuçta ilişki de bir e, sözleşmedir. İki tarafın karşılıklı menfaati, çıkarları ekseninde ortaya konmuş bir uzlaşıdır. İki taraf memnun olduğu, iki taraf isteklerine, arzularına ve çıkarlarına uygun hareket edildiği sürece o ilişkiyi yürütür. Bu genelde böyledir. Bir taraf vazgeçtiğinde de genellikle biter. O halde yüzde yüz güvenmek gerekmiyor. Bir takım ihtiyaçlarımız var. Sevme, sevilme, sayma, sayılma, paylaşma.
hayatı ortak yaşama, hayatın yükünü ortak taşıma. Böylesi bir takım kriterler çerçevesinde iki insan bir araya geliyor. Yüzde yüz güvenmek gerekmiyor. Zaten yüzde yüz güvendiğini söyleyen yalan söyler, yanılıyordur. Şu an için yanılmasa bile bir gün yanıldığını görme ihtimali yüksektir. Yüzde yüz demiyorum, bakın ihtimaldir, yüksek bir ihtimaldir. İnsanoğlu şüphesiz ki nankördür. İnsanoğlu bencildir, çıkarcıdır. Karşılıksız sevgi diyoruz. Ne kadar karşılıksız? Neden o kişiyi seviyoruz? O kişiyi seviyoruz çünkü o kişiyle ilgili çıkarlarımız var. Ya o kişiyi beğeniyoruz, beğeni duygumuzu tatmin ediyor ve vesaire vesaire. Yani mutlaka o kişiyi tercih etmemizle ilgili temelde çıkarımıza, menfaatimize gelen bir şeyler vardır. Karşılıksız sevmek ancak hiç hoşlanmadığımız, hiçbir çıkar gözetmediğimiz bir insanı sevmek demektir. Böyle bir insanı seven kim vardır? Eli ayağı olmayan, zihinsel anlamda engeli bulunan bir insanı seviyorsanız o zaman bu sev- sevgi karşılıksız bir sevgidir. Aslında orada bile karşılık vardır. Orada da işte sevap beklentisi, Allah rızası ya da acıma duygumuzu tatmin etme, merhametli olma. Bakın merhamet duygumuzu hissetme, yaşatma. Bakın aslında orada dahi bir çıkar vardır. Çıkar kötü bir şey değildir. Çıkarın ne olduğu önemlidir. Aslında cennet ve cehennem kaygısı da bir çıkar, bir menfaattir. Fakat her menfaat kötü menfaat değildir. Menfaat daha çok para karşılığı olması, karşı tarafı çok düşünmeme, düşün, düşünmeme ve karşı tarafa zarar verme gibi durumlar söz konusu ise kötüdür. Yoksa menfaat eşittir kötü demek değil. Bir anne bile çocuğuna bakarken ileride bana baksın beklentisi taşıyabiliyor. Bakın karşılıksız bir sevgi deriz anne baba sevgisini, sevgisine. Ancak anne baba dahi çocuklarına bakarken ileride yaşlanınca bu bize bakar şeklinde bir beklentiye girebiliyor bakın.
Çocukların anne babalarına olan ilgi ve sevgisi de böyle aslında. Çünkü onların gözetimine, onların korumasına muhtaç. İhtiyacımız ne kadar fazla ise sevme ve bağlanma o kadar fazla olur. İhtiyaçla orantılı. İhtiyaç demek bir anlamda menfaat demek. Benim ihtiyacım var. Onun için bu ilişkiyi sürdürüyorum. Çünkü bu ilişki benim menfaatimi görüyor, gözetiyor. Menfaatimi gideriyor. Menfaat, menfaat duygumu tatmin ediyor. O halde kimseye yüzde yüz güvenmeyeceğiz. Kendi tedbirimizi kendimiz alacağız. Sırtımızı dönmeyeceğiz. Dönüyorsak da bir kulağımız bir gözümüz arkamızda olacak. Ben artık sana sırtımı dönebilirim. Çünkü sen testi geçtin. Üç yıldır rüştünü ispat ettin. Hayır. Dördüncü yıl var daha. Beşinci yıl var. Altıncı yıl var. Onuncu, on beşinci yıl var. İnsan değişir. Değişmeyen tek şey değişimdir. İnsan hem o kadar değişir ki kendisi dahi neden değiştiğini, nasıl bu kadar değiştiğini anlayamaz. İnsan kendisini bile tanıyamayan bir varlıktır. Siz bazı konularda kendinize yüzde yüz güvence, garanti verebiliyor musunuz ki bunu başkası hakkında yapabilirsiniz? Kendimiz hakkında yapamadığımızı başkası hakkında yapıyoruz. O halde tedbirli olacağız. Kapımızı kilitleyeceğiz, rahat edeceğiz. yüzde yüz güvenmeyeceğimizi, güvenemeyeceğimizi bileceğiz. Buna rağmen ilişkiler kuracağız. yüzde yüz güvenmek gerekmiyor. Bu aynı zamanda ileride yaşayacağımız olası bir hayal kırıklığının psikolojik yıkımını azaltır. Çünkü beklediğiniz bir şey başınıza geldiğinde çok fazla etkilenmezsiniz. Ancak beklemediğiniz, asla ihtimal vermediğiniz bir şey başa geldiğinde işte o zaman yıkılırsınız. Bakın, yıkılmamız, hayal kırıklığına uğramamız sadece bir şeylerin başımıza gelmesine bağlı değil. Onunla ilgili beklenti şeklimize de bağlı. Doğru bir beklentiye girdiğiniz zaman A olayı başımıza geldiğinde fazla etkilenmeyiz. Ancak yanlış bir beklentiye girdiğimiz zaman yine başımıza o A olayı gelse bile ondan fazla etkileniriz. Bakın, demek ki bizi etkileyen sadece o olayın A oluşu ya da B oluşu değil. O olayla ilgili beklenti şeklimiz. Beklenti gerçekçi olacak.
Beklentimizin ayakları yerden kesik olmayacak. Beklentimizin burnu havada olmayacak. Beklenti gerçekçi olacak. Gerçekçi bir beklenti nedir? İnsanın doğasını, mayasını, hamurunu gözeten, hiç kimseyi ne melek mertebesine yükselten ne de şeytan kategorisine düşüren bir beklentidir. Maalesef her şeyi abartan bir toplumuz. Aşkı abartıyoruz, ayrılığı abartıyoruz, evliliği abartıyoruz, boşanmayı abartıyoruz, cinselliği abartıyoruz ya da cinselliği tamamen küçümsüyoruz. Zaten bir şeyi abartıyorsanız bir şeyleri de otomatikman küçümsüyorsunuz demektir. Bir insanı gözünüzde çok abartıyorsanız kendinizi bir anlamda küçümsüyorsunuzdur. Ya da bir takım gerçekleri küçümsüyorsunuzdur. Örneğin güven olayını, güvenip güvenmemenin sonuçlarını, bunun sizde yaratacağı psikolojiyi vesaire küçümsüyorsunuzdur. Çünkü onu göze alıyorsunuz. Ben bu insana güveniyorum. Sonucunda ne olursa olsun. Bakın küçümsediniz. Sonucunda ne olursa olsun demiş oluyorsunuz. Bunu sesli olarak demeniz gerekmez. Dediğim gibi her şeyi abartan bir milletiz. Neden? Çünkü kavramlar, olgular üzerinde çok fazla durmuyoruz. Ezbere tutum sahibi oluyoruz. Bize nasıl dikte edilmişse onu öyle sahipleniyoruz. Derin bir kavrama, derin bir feraset, derin bir analiz, derin bir değerlendirme içine girmiyoruz. Ben bu kişiyi çok seviyorum ve güveniyorum. E tamam da benim çok seviyor olmam, benim çok güveniyor olmam bu kişinin gerçekte güvenilir olduğu anlamına gelir mi? Hayır, bakın bunu düşünmüyoruz. Ben güveniyorsam bitti. Güvenmiyorsam yine bitti. Güvenmiyorsam o kişi güvenilmezdir. Güveniyorsam o kişi güvenilirdir. Hayır, benim güven duygum benim algımla ilgili. Benim algım gerçekçi olmayabilir. Belki o kişi güvenilmez. Buna rağmen ben güveniyorum. Belki o kişi güvenilir. Buna rağmen güvensizlik duygusu yaşıyorum. Yine evlilik tercihimizde, evlilik kararımızda bu konuda bir videom var. İşte ben henüz evliliğe hazır değilim diyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü öyle hissediyoruz. Bakın hissetmeyi ölçü alıyoruz. Gerçekte hazır olduğumuz halde hazır değilmişiz gibi hissedemez miyiz? Hissedebiliriz. Tam tersine gerçekte evliliğe hazır olmadığımız halde kendimizi hazır gibi de hissedebiliriz. Bakın buradaki hatalı hazır olma, hazır olmama algısı ve bu algıda hislerimizi kriter ölçü alma hatalı tutumumuzdan dolayı nice hayırlı kısmetleri reddediyoruz, nice yanlış seçimlere evet diyoruz. Algı bu kadar önemli.
Algı bu kadar önemli ancak hayatımızda algının önemine dair pek fazla bir şey bulamıyorsunuz. Sadece algıyı anlatan bir kitap yok mesela. Algı bu kadar öne çıkarılmıyor. Detay bir faktör gibi görülüyor. Çoğu zaman hatta o kadar bile değer bulmuyor. Videolarımda hemen hemen bütün konuları ele alışım al, alırken algıdan bahsediyorum. Algının önemine hakkıyla vurgu yapmaya çalışıyorum. Algı konusunda takıntım yok. Algıdan fazla bahsettiğimi biliyorum. Ancak bu benim takıntılı olmamdan, saplantılı olmamdan kaynaklanmıyor. Gerçekten de algının çok önemli olmasından kaynaklanıyor. Ben istediğim kadar iyi bir insan olayım. Siz beni kötü biliyorsanız bana kötüymüşüm gibi tepki verirsiniz. Bakın sizin tepkinizi, sizin algı, duygularınızı, sizin benle ilgili duygu ve düşüncelerinizi benim gerçekte nasıl olduğum belirlemiyor. Beni gerçekte nasıl algıladığınız belirliyor. Sizin için gerçek algınızdır. İnsan için gerçek algıladığıdır. Bizim için gerçek dış dünyadaki gerçek değildir. O gerçekle ilgili algımızdır. Algımız gerçekle ne kadar örtüşüyor? Algı ile olgu ne kadar uyuşuyor? Bunu her zaman değerlendirmemiz lazım. Sahip olduğumuz bir din algımız var. Bir de din gerçeği var. Bizim din algımız o din gerçeğiyle ne kadar örtüşüyor? Biz böyle bir algıya ve inanca sahip olunca otomatikman dinin gerçeğine sahip olmak anlamına gelebilir mi her zaman? Bizim sahip olduğumuz bizim algımız, bizim inancımız. Bir de orada karşımızda somut bir gerçek var. O gerçek ne diyor? Benim algım ne diyor? O gerçek nasıl? Benim o gerçekle ilgili inancım nasıl? Acaba arada bir sapma, bir uzaklaşma, bir ters düşme, bir örtüşmeme hali var mı? Bakın bunlara bakmamız gerekiyor. Bütün bunlar sorgulama gerektiren şeyler, derin düşünme gerektiren şeyler, feraset, basiret gerektiren şeyler, çaba, emek gerektiren şeyler. Düşünce konusunda emek harcamıyoruz. Ayaküstü, üstünkörü düşünce sahibi oluyoruz. Ev alırken, araba alırken, evlenirken gerçekten duruyoruz, düşünüyoruz, tartıyoruz, ölçüyoruz, biçiyoruz. Ancak psikolojimizle ilgili sonuçlar doğurabilecek durumlarda düşüncemizin, algımızın öneminin farkında olmuyoruz. Hemen genelliyoruz, hemen melek mertebesine koyuyoruz, hemen şeytanlaştırıyoruz, hemen suçluyoruz, hemen yargılıyoruz, hemen genelliyoruz, hemen indirgiyoruz, hemen kişiselleştiriyoruz. Oysa bunların hepsinin bizde bir tortu olarak sonucu oluyor. Hani diyor ya bir Çin atasözü, gül veren elde her zaman gül kokusu kalır.
E, gübre veren elde de gübre kokusu kalır. Yani insanlar hakkında karar verirken, algı işleminde bulunurken, bir yargı ortaya koyarken bunların bizde de bir etkisi, bir tortusu kalıyor. O halde iyi düşüneceğiz. Bin düşünüp bin konuşacağız. Bin düşünüp bir karar vereceğiz. Algımızın gerçek olmadığını bileceğiz. Algımızla olgu örtüşüyor mu, örtüşmüyor mu? Bunu her zaman değerlendireceğiz. E, bu konunun önemini her zaman gözeteceğiz. Videomun esas konusu güvendi. Özetle vermek istediğim mesaj şu. Bizim güveniyor oluşumuz ya da güvenmiyor oluşumuz tek başına insanların güvenilir olup olmadıkları hakkında yeterli bir ölçü değildir. Onu anlatmaya çalıştım. Maalesef insanlar genellikle yüzde doksanı ölçü olarak kendi güven ya da güvensizlik duygusunu alıyor. Güveniyorsam o insan güvenilirdir. Güvenmiyorsam, ki güvenmediğimin ölçüsü de bu yönde bir his, bu yönde bir duygu olup olmadığıdır. İşte güven duygum yoksa güvenmiyorum. Güvenmiyorsam o insan güvenilir değildir. Güven duygum, güven hissim varsa güveniyorum. Güveniyorsam o insan güvenilirdir. Bakın, güven hissini güvenmek için ölçü aldık. Güvenmeyi de o insanın doğru, güvenilir bir insan olduğu konusunda ölçü aldık. Bakın, iki yanlış. Güven duygum yoksa güvenmiyorum. Güvenmiyorsam o insan güvenil, güvenilir değildir. Bakın burada da aynı şekilde. İki hatalı ölçü. Hislerimizi güven duyup duymamamızın ölçüsü alıyoruz. Güven duyup duymamayı da karşımızdaki insanın güvenilir olup olmamasına delil sayıyoruz. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.